Bugün size önceden de deneyip yaptığımız bir slime videosu hazırladım. Ee, çocukların evde keyifle yapabileceği ve eğlenceli, stres attığı, e, beğendikleri bir slime tarifi vereceğim. Ee, şimdi burada malzemelerimiz var. İki tane tutkalımız var. Ee, daha sonra e, boyamız var. Ee, ne boyasıydı kızım? Akrilik boya. Ee, daha sonra da burada e, eczaneden almış olduğumuz boraksımız var. Bir beş liralık kadar bir şey aldık. Ee, o da yeterli olacak. Evet, şimdi başlayabiliriz tarifimize. İki tane tutkalı kabımızın içerisine boşaltacağız. Boşalttığımız tutkal kaplarının içerisine su koyuyoruz. Ilık su. Yani tutkalın kendisi kadar da su koyacağız içerisine. Evet, boş suyu da boşaltıyoruz şimdi. Diğer tutkal kutusunun suyunu da boşaltacağız. Ve şimdi suyumuzu karıştıracağız. İlk önce suyumuzu karıştıralım. Şimdi karıştırmış olduğumuz suyumuzun içerisine biraz boya koyacağız. Slime'ımızı ne renk istiyorsak. Biz maviyi kullanmayı tercih ettik. Şimdi mavi kullanacağız. Tamam. Tekrar karıştırıyoruz karışımımızı. Burada yüz milim kadar suyum var. Bu yüz milim kadar suyun içerisine bir yemek kaşığı kadar boraks koyuyorum ve karıştırıyorum. Ilık bir su. Şöyle karıştırdım. Evet. Şimdi bunu karışımımızın içerisine yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ve slime'ımız toparlanmaya başladı. Sürekli yaptığımız bir tarif. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum.
Bu şekilde toparlanıyor. Son suyumu da dökeceğim. Ve toparlanıyor artık. Şunu da karıştır istersen. Evet, e, toparlandı şimdi slime'ımız. Şimdi elimize alıyoruz. Size de göstermek amaçlı. Bu şekilde çok güzel bir slime elde ettik. Siz de yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.